Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir G T A Vice City bölümüne hoş geldiniz. Bugün G T A Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlıyorsunuz ki en sonki bölümde bu film stüdyosunun görevleriyle ilgileniyorduk. Bugün oradan devam edeceğiz. Ee, yani normalde ben geçen videonun sonunda bu görevi video dışında yapacağımı söylemiştim ama sadece bir tek görevi kaldığı için arkadaşlar videoya ekleme kararı aldım. Haberiniz olsun. İlk öncelikle bu görevi yapacağız. Daha sonrasında bir tane matbaa görevimiz var. Onu yapacağız. Ee, ve muhtemel olarak arkadaşlar bugün oyunu da bitireceğiz. Ee, zaten bu görevi yapıp matbaayı da yaptıktan sonra Lance Vance, yani moddaki ismini Cihat Akyol bizi arayacak ve e, son görev için çağıracaktır diye umuyorum. Ee, bugün çok büyük ihtimalle oyunu bitiriyoruz. Haberiniz olsun. Çok da fazla uzatmayalım. Zaten oynayarak göreceğiz. Hemen şu göreve giriyorum. Işıklar ayaklansın diye bir görev.
Üzgünüm ama şimdi bunu yiyemem.
Hadi ama güzelim. Adamın dölleri üstüne mi yapışsın yani?
Yapışsın.
Sonra nasıl hissedersin?
<laughs>
Ama Emincim.
Yıldız yönetmenim nasılmış bakalım?
Ah siktir. Artistlik kaynaşma ile ve hoplama zıplama sahneleriyle devam edecek gibi görünmüyor.
Arkada yine bunlar arkadaşlar.
Sen sormadan ben söyleyeyim, dört filmde aynı zamanda tatlım lütfen kobrayı sahnede tutabilir misin?
İnlemeler geliyor zaten, <laughs> neyse.
O bir saatte senden çok daha para hak ediyor.
Aa, üzgünüm Emincim.
Evet.
Düşünüyordum da reklam yapmak için harbi iyi bir çılgınlık yapmamız gerekiyor. Şehirde büyük bir yankı uyandıracak bir şey, bir fikrim var mı?
<clears throat>
Aa siktir. Eskilerde gala olaylarında bir şeyler vardı.
Gözüm hep arkaya kayıyor. <laughs> Neyse.
Yıldızlar, limuzinler ve başlangıçta yer alan patlayan ışıklar.
İnlemeler de geldiği için.
Patlayan ışıklar. Bir fikrim var.
Evet. Benim de bir fikrim var artık.
Evet evet. Davetiyeler, limuzinler. O premier gösteri, o evet, matmazel, tabii ya matmazel ve ışıkları birden üzerine patlayınca.
Lan kesin bu yönetmen de var ya bu işe çakmıştır. Bu cazibeye kesin çakmıştır arkadaşlar bunda. Evet neyse, şimdi ne diyor? Downtown'a git ve binanın tepesindeki spot ışığını ayarla diyor. Hızlı bir şekilde arkadaşlar motorumuzu atlayıp bunu halletmeye gidiyoruz. Ee, siz de bu arada kanala abone olup video like atmayı unutmazsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, kanal bu arada üç yüz doksan küsürlerdeydi. Geçen videodan sonra arkadaşlar dört yüz sekize kadar yükseldi. Abone olan, destek veren herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ee, sizlerle birlikte büyüyeceğiz. Sizlerle birlikte devam edeceğiz arkadaşlar serüvenimize. Siz de ailemize katılıp bizlerle birlikte olabilirsiniz. Ufak tefek takılmalar var, düzelecektir diye umuyorum. Ee, düzelmezse de illaki düzelir yani. <laughs> Düzelmesi lazım. Dur bakalım. Hop şöyle ışığa doğru, ışığa doğru diyorum. Şu şeye doğru geldik işte. Hadi her neyse adı. Bu merdivenler sizi ofise götürecektir. Tamam abi. Çatıdan çatıya motorla atlamak da ne bileyim. Vallahi gerçekten ufak tefek takılmalar var ama birazdan geçecektir herhalde arkadaşlar. Ulan ofise de motorla giriyoruz ha. Dayı çık oradan. Dayı vallahi ezilirsin. Evet geldi asansör. Aha. Bunlar da burada iyi lan, sizi gidi sizi. Yakalandınız. Yakalarım her türlü. Derken değişik bir asansör görüntüsü arkadaşlar.
Tamam. Çık artık. Ömer çık artık. Yalnız bırak. Hadi hadi. Saldım sizi hadi. <laughs> Neyse dur bakalım arkadaşlar. Şimdi çatıya tekrar çıkmak için merdivenleri kullanın diyor. Ulan başlamak için diyor pencereyi kırıp ilerle, sabah yediye kadar gecikirsen ışıklar ayarlanamayacaktır diyor. Tamam hallederiz abi. İşaretler siz nereye atlayacağınızı gösterir. Tamam bunda da okeyiz. Dur bakalım elli beş zırhımız var. Yeterli olur diye düşünüyorum derken binadan binaya atladık be. Ulan Ömer sen nesin be? Dur bakalım şimdi. Şuradan o kadar da hız yapmaya gerek yok. Düşeceğiz. Aynen öyle. Çok da güzel düştük arkadaşlar. Allah'tan motor aşağı yuvarlanmadı. Düşe kalka düşe kalka bitireceğiz bu görevi. Daha sonrasında dediğim gibi matbaanın görevine gideceğiz ve muhtemel olarak da e, bizi Lance Vance yani Cihat Akyol arayacak ve bizi çağıracak arkadaşlar yanına. Hop. Ulan her yerde de düşmesek iyi olacak be. Burada cam varmış bu arada da. Canımız tam, bize zırh lazım abi. Şimdi şuradan abi dön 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 dön. Dur şuradan hızlanacağız. Lan hızlanamadık arkadaşlar. Tekrardan. Evet. Karşıdan karşıya atlar mı? Bence atlar. Düşmesin de aşağı. Ulan orada da düştük. Püh. Ulan motor kullanmayı bilmiyorsan binme lan Ömer. Bu ne lan böyle? Lan iyi de atlamışız ha arkadaşlar. Şaka maka şuna. Şu binadan bu binaya. İyi atlamışız. <laughs> Düşmesi gayet normal bence. Dur bakalım. Bu görevle alakalı da olabilir arkadaşlar burada ya. Şu takılmalar. Bilmiyorum çok fazla takılıyor ama e, düzelir herhalde. Hop. Tamam karşıya atladık. Şimdi şuradan hızlanalım. Evet abi atlar mı karşıya? Her türlü her türlü tamam. <clears throat> Vallahi çok takılıyor oyun ya. Bu beni de rahatsız ediyor da videoda nasıl gözüküyordur bilmiyorum. Belki de videoda hiç belli bile olmuyordur arkadaşlar. Ulan son anda şöyle. Heh, tamam hızlandık. Hızlandık abi. Hop. Evet burada da düştük. Çok iyi. Gerçekten mükemmel bir atlayış arkadaşlar. Derken bakın şurada bir zırh buldum. Dur. Ha dur. Motorla gidelim de <laughs> bir daha çıkmaya uğraşmayalım buraya. <clears throat> Şurada bir zırh gördüm ben. Sabah yediye kadar diyor gidersen diyor ışıklar ayarlanamayacak diyor. Saat zaten de akşam sekiz. O yüzden sıkıntı yok. Zırhımızı da aldık. yüz dedik, devam ediyoruz. Şimdi şuradan şuraya atlamak biraz sıkıntılı gibi ama.
Bir bakayım, hızlandık hızlandık hızlandık. Tek de atlar mı? Evet, maalesef atlayamadık. Ulan ulan lan kardeş lan. Atlasana lan karşıdan karşıya. Neyse şimdi şuradan tekrardan çıkacağız arkadaşlar. Merdiven açıldı zaten. Ulan küçücük dokunuşta bile düşüyorsun Ömer, kalk artık. Kalk artık, küçücük bir dokunuşta bile düşüyorsun ya. <clears throat> Şuradan çıkacağız arkadaşlar. Da bu motor kara duman atıyor. Bir dakika, şurada bir yerde bir motor olması lazım. Onu alalım. Ee, çünkü kara duman atıyor. Yanarsa hile de yazmak istemiyorum pek. Ha, şurada o motor. <clears throat> Şunu şuradan bir alalım arkadaşlar. Video biraz uzun olabilir ama e, muhtemel olarak son bölüm olacağı için zaten uzun olacaktır. Ulan her şekilde düşüyoruz. Bu ne lan? Oyunun biraz kasması biraz dert arkadaşlar ya. Ulan bak bak bak, duvardan motorla geçiyorum. Düz duvara motorla tırmanmaya çalışıyorum. Oyunda çok garip şeyler oluyor şu anda. <clears throat> Şöyle. Ee, bunun atlaması daha da kolay olabilir bu arada. Ee, onu da deneyeceğiz arkadaşlar. Dur bakayım, sol taraftan. Şöyle biraz motoru hızlandır abi. Atlar karşıya. Lan oğlum motor kıyıda kaldı. Motor kıyıda kaldı, koş. İyi geçmiş bu tarafa. Allah düşe kalka bitiriyoruz arkadaşlar görevi. Şöyle hop bir fren. Şuradan atlayacağız şimdi karşıya. <clears throat> Hop buraya da atladık. Son bir yer. Buradan karşıya. Son bir kere daha abi. Atla oğlum. Mükemmelsin. Ve çok iyi. Güzel güzel güzel. <clears throat> Şöyle arkadaşlar buradan da son atlayışımızı gerçekleştireceğiz. Ee, bakın tam e, gösteremedim, bakın tam şu ışık var ya. Bak tam şuradaki ışık. Onu şu binaya yansıtacağız arkadaşlar. Onu halletmeye gidiyoruz. Yani <laughs> yerden gidebilirdik ama çatıdan çatıya atlamak için uğraşıyoruz yani. Ulan son anda geçti ha. Buradan aşağı uçsaydık te en başa dönecektik. Neyse çok da uzatmaya gerek yok artık, hızlanalım. Ee, görevde de zaten bir sorun var galiba. Drop girip girip duruyor. Görüntü kalitesini de bozmak istemiyorum. Ee, bakalım karşıya güzel bir atlayış gerçekleştirdik. Ulan otuz bir. Ne ala otuz bir arkadaşlar, oyun bize çok kötü bir mesaj vermeye çalışıyor burada. Bak benden size demesi. Tamam, şimdi ışığımızın yanına geldik. Hadi bakalım abi. U S B bellek falan filan bir şeyler yapıyor buna ama.
Evet, binaya dönüyor. Ve kocaman bir meme resmi koyuyor arkadaşlar. Altında da Sux yazıyor. Kocaman iki tane memeyi buraya yansıtıyoruz ve film stüdyosunun görevleri bizim için burada sona eriyor. <clears throat> Ne diyor? E, film diyor işte size günde yedi bin nakit sağlayacak stüdyo. Bu şekilde olacakmış. Tamamdır abi, sıkıntı yok. Diyoruz ve sekiz bin lira ödülle de arkadaşlar görevimizi tamamlıyoruz. Ee, şimdi burada bir tane herif var. Bizi arıyor herhalde. Ee, onun için de bekleyeceğim birazcık. Abi şuna baksana ya. Bu yani <laughs> neyse. Telefon birazdan da çalabilir. Pek de dert etmeyeceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi direkt matbaanın görevlerine gideceğiz. Hatta matbaanın görevlerine değil, matbaanın bir görevi var. O da e, mafyalar bizden haraç falan kesiyormuş. Onu halledeceğiz. E, mafyaları def edeceğiz. Ve dediğim gibi en sonunda Lance Vance, yani Cihat Akyol e, moddaki ismiyle bizi arayacak. Ve artık hani burada bir sorun var gel gibisinden ihanetini gerçekleştirecek bize. Telefonumuz çaldı. Şöyle bir açalım.
Ömer, ben Atakan. Nasılsın kardeşim?
Hı, Atakan aradı.
Ne istiyorsun Atakan? Sahte etiketli kıyafetler istemiyorum artık.
Çok komiksin ama bilirsin sahtekarlıkla işim olmaz. Sadece filmlerinde bir rol kaptın mı onu soracaktım. Yurt dışına kaçtım. Çok mu hapis attım ha? Senden fazla para kazanıyorum.
Aferin Atakan, bunu aklımda tutacağım.
Ciddiyim.
<laughs>
Senin için yaptığım onca şeyden sonra beni unutma.
Unutturmuyorsun zaten.
Evet. Güzel bir konuşma. Atakan kaçmış. Tabii, tabii kaçacak burada. Yani neyse. Ee, taksiyi bulmuşken arkadaşlar direkt matbaanın oraya doğru gidelim. Şimdi e, haritada ne tarafta ona bakmak istiyorum ben. Haritada tam olarak e, matbaa ne tarafta abi? Matbaa ikinci köprünün çaprazı şurada bir yerde. Yani tamam. <laughs> Binelim abi bu taksiye. Taksiyle gidelim, zamandan tasarruf edelim arkadaşlar. Ee, şimdi matbaa şurada mıydı? Şurada, şurada bir yerdeydi ya. Dur bakayım. Tam önüne götürebilir belki burası bizi. Kusura bakmayın arkadaşlar, çok ufak bir bölmek zorunda kaldım. Devam ediyoruz. Matbaanın oraya geldik. Göreve girmeden önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Şu anda elimde gördüğünüz silahları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Normalde hile yazarak geliyor. Ee, hani bir yerden gidip satın almadığınız müddetçe. Nasıl elime geldi onu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki normalde e, şurada haritada da göstermek istiyorum. Bakın şurada taksi durağı var. Tam şu kısımda. Onun görevlerini yaparken arkadaşlar havaalanına bir tane adam götürmüştük. Biliyorsunuz ki biz de bir telefon görevinde havaalanına bir kişiyi öldürmek için girdiğimizde tüm silahlarımız oranın kapısının önündeydi. Ee, yani adamı bıraktım, oradaydılar, ben de aldım kısacası. Neyse, çok da uzatmaya gerek yok. Şimdi matbaa görevine giriyoruz arkadaşlar. Ve vergilendirme adlı bir görev. Aha lan, bizim dayıyı dövmüşler lan.
Tamam, sorun ne?
Kim?
Ah, Ömer. Dediler ki paylarını almaya geleceklermiş.
Kim paylarını almaya geliyor oğlum?
Paltoğlu'nun parası olduğunu söylediler. Ah, solucan gibi hissediyorum.
Paltoğlu mu? Oğuzhan Paltoğlu mu?
Evet, o herif galiba. Çok ciddiydiler.
Sana öfkelenmedim. Onu hastaneye götürün.
Ömer, benim için o herifin götünde ikinci bir delik aç.
O herifi parçaya böleceğim.
Açacağım. Evet arkadaşlar, Oğuzhan ha. Lan Oğuzhan. Lan aklını alacağım oğlum senin. Mafya diyor sizi vergilendiriyor, onları bulup hallet. Halledeceğim. Onların içinden geçeceğim. Ee, bir araba bulabilsek geçeceğiz tabii arkadaşlar. <laughs> Araba. Araba abim, araba araba araba. Bak şu gider. Şu gider, şu gider, şu gider. Dur. Dur bakalım. İçinden geçmeye geliyorum oğlum. İçinizden geçeceğim lan. Lan benim mekanıma hakaret kesersiniz lan. İçlerinizden geçmeye geliyorum. Bekle bekle Oğuzhan, seni de halledeceğiz. Az kaldı az. Az kaldı <laughs> Oğuzhan az. sıfır birin sahnesi aklıma geldi arkadaşlar. Neyse. Bekle lan. Mafya diyor kayıkhaneye ulaştı. Kayıkhanede içinden geçeceğim senin, bekle. Bekle, kayıkhanede içinden geçeceğim senin. Ufak tefek droplar giriyor. Niye olduğunu ben de anlamadım ama e, düzelmeyecek galiba arkadaşlar, bilmiyorum. Bak bak, bu da sinyal yok, bir şey yok. İçinden geçmeye geliyorum. Mafya kayıkhaneyi hayraca bağladı. Lan lan lan. Oğlum. Lan bir tane vurduk. Alt tarafı bir tane vurduk ya. Lan oğlum ne oluyor? Herkesin garezi bana ha. Tamam, bu kaçmadan bunu burada hallettik arkadaşlar. Şimdi bunun motorunu alalım ki e, diğerlerini halletmek daha kolay olsun. Bakalım. Bu drop giriyor, ben anlamadım gerçekten. Kusura bakmayın böyle bir video sizlere sunduğum için ama e, neden girdiğini anlamıyorum. Yani bu modla alakalı olabilir. Çünkü geçen bölümlerde de yani oluyordu. Seri boyunca da oldu zaten ama e, dediğim gibi kusura kalmayın arkadaşlar. Bu bölüm her zamankinden daha sık oluyor ama düzelir diye umuyorum. Şöyle. Lan bayağı da hızlı gidiyoruz ama yetişebilirsem eğer. Aha. Senin ananı belledim şimdi senin. Senin o ananı belledim çocuk, gel. Senin ananı belledim, gel gel. Şurada bir yerde zaten kazaya karışıyor o. Lan oğlum. Aa lan. Aha düştüler.
Lan oğlum.
Orospu çocuğu.
Oğlum. Aha. Bu çocuğu diye küfür etti lan.
Öleceksin Ömer.
Ah, öleceksin Ömer.
Orhan'a söyleyin uzak dursun.
Sen öleceksin sen. Ulan adam <laughs> harbiden sövdü yani. <laughs> Dur bakalım. Gel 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 gel. Halledeceğiz arkadaşlar, halledeceğiz. Şimdi ötekine gidiyoruz. Bizim mekanları haraca bağlarsınız ha. Hepinizin sonunu getireceğim oğlum. Çıktığınız yere yere sokacağım lan sizi. Dur bakayım. Bas Ömer bas. Öbürü kim bilir nereye haraca bağ. Oğlum bak. Ya kamyon durduk yere neden şimdi çıkarsın ki şeye yani. Önüme önüme geliyor burada. Aha. Aha. Ulan hep de ters şeritten denk geliyor bize. Bas Ömer bas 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 bas. Bu da az öncekileri öldürdüğümüz yerde öldüreceğiz çok büyük ihtimalle. Çünkü bu da oradan geçerken bir kazaya karışıyor arkadaşlar. Çok yine droplar giriyor. Bu beni çok rahatsız etti ama sürekli dillendirebilirim. Bu yüzden kusura kalmayın. Ulan ne gitti lan adam. Ya orada dönerken bir şeye karışacaksın işte. Lan. Aha bir tanesi öldü. Ulan öbür motor ne kaçtı be. Ya ah tamamdır. İşte bu kadar arkadaşlar. otuz bin T L. otuz bin T L alıyoruz ve artık matbaanın görevi de bitti. Ee, şimdi motordan indiğimiz anda telefonumuz çalacak ve Lance Vance yani Cihat Akyol arkadaşlar bizi yanına doğru çağıracak. Telefonu bekliyoruz. Ve evet, telefonumuz çalıyor. Tab tuşuna basıyorum, telefonumu açıyorum ve
Ömer, ben Cihat. Büyük sorunlarımız var. Hemen malikaneye gelmen lazım.
ve işte bu kadar arkadaşlar. Oyunumuzun son görevi artık açıldı. Bu görevi de halledeceğiz ve artık G T A Vice City serimizi burada noktalayacağız. Ee, yol biraz uzak, o yüzden isterseniz ben önce malikaneye gideyim, daha sonrasında sizlerle buluşalım. Evet arkadaşlar, malikanenin oraya doğru şu anda geldim. Ee, yani aslında çok da kesmeye gerek yokmuş, zaten yakınmış ama sıkıntı yok, her neyse diyorum. Geldim ve arkadaşlar buradaki göreve girip artık oyunumuzun, serimizin son görevini yapacağız ve burada noktalayacağız. Vercetti konağına gelmiş bulunmaktayız şu anda. Evet, görevimiz orada gözüküyor arkadaşlar. İlk öncelikle girmeden önce bir kayıt alacağım ben. Çünkü e, atma sorunlarına karşılık şuradan bir kaydımızı aldık ve artık son göreve giriyoruz. Parmaklarını yakın tut.
Sorun ne?
Ömer, ah çok güzel geldin, tamam harika, dinle şimdi. Balıkları severim. Gerçekten severim.
Bu adam yine burada çok boş yapıyor ama neyse.
Onları akvaryumda da severim, tavada da severim. Ama kalkıp mesela biriyle yatmam değil mi? Ama şimdi senin kardeşlerin ta anasının amından gelip ayağıma çimento dökecek.
Kes sesini Recep.
Otur.
Bunun üstü değişmiş lan bizimkinin.
Cihat problemli.
Kuzeydeki arkadaşların Ömer. Onlardan daha iyisin ve bundan hiç mutlu değiller. İş görüşmesini görmeye geliyorlar bugün.
Bu iş artık çok uzadı. Bu final bana yakışan şekilde olmalı.
Evet.
Herkes anlasın benim üstünlüğümü. Benim. Recep, sahte paraları ilk turda sen alıyorsun ve çantalara üç milyon koyuyorsun. Cihat, sen de adamları topluyorsun.
Hadi bakalım. İçinizden geçeceğiz oğlum, içinizden. Bekleyin, geliyoruz. Aha geldi Oğuzhan.
Ömer! Ne oldu, kardeşine sarılmayacak mısın?
on beş yıldır bunu iliklerime kadar hissediyorum. Aile görgü kurallarını unuttum bile.
Şu sinirden vazgeç Ömer. Bak başına bir iş gelecek bunun yüzünden.
Çantalarda üç milyon var.
Kaç kişiydi? On mu? Hayır, on bir adamdı. Kavak'taki kasabı da böyle çağırıyorduk değil mi?
Sen beni oraya bir adam öldürmem için yollamıştın. Bir adam!
Evet.
Geleceğimi biliyorlardı Oğuzhan.
Hey Ömer, Ömer, ses tonuna dikkat et.
<clears throat>
Bu talihsiz olaylar yüzünden beni suçlayabileceğin kimin aklına gelirdi ha?
Etmezsem ne olacak lan?
Sadece parayı al.
Al şu sikik parayı. Biliyor musun Ömer, senin için onca şey yaptım, boncukları çektim, her şeyi onayladım. Bir kardeş gibiydik Ömer. Altıncı hissine güvendim, ticaretine güvendim. Ama beni hayal kırıklığına uğrattı.
Kısa kes kardeşim, kısa kes.
Neyse ki tavuk çiftliği organizasyonunda ticaret yapmayı bilen birileri var. Öyle değil mi Cihat?
Aha. Vay o e Cihat seni vay.
Üzgünüm Ömer, burası Kocaeli. Bu ticaret. <laughs>
Sen bizi sattın.
Evet.
Hayır, ben seni sattım Ömer. Seni sattım.
Ha, çok gurur duydum zaten bununla şimdi.
Gerçek para yukarıdaki kasada.
Söylesene Ömer, büyük planın neydi? Sahte parayı alacağımı mı sandın? Götünü kurtarayım sonra da kuyruğumla bacaklarımın arasından kaç ha?
Hayır. Sadece seni öldürmeden önce taşak geçmek istedim.
Evet. Evet, onu istedim. Gelin lan. Demek bize ihanet edersiniz. Şimdi e, Allah'tan yeterince şeyimiz var arkadaşlar. Artık. Oğlum. Gelemediler, gittiler lan. Gel gel. Arkadaşlar dediğim gibi bu minigun da taksicilik görevinde havaalanının oraya gittiğimizde oradan aldım. Haberiniz olsun, hile yazmadım. E, buna inanmak isteyen inansın, inanmak istemeyen inanmasın ama e, gerçek bu şekilde. Ne oldu lan? Oğlum Allah. Dur dur dur, içeri girelim arkadaşlar, dur. Bak ha, bak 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 bak. Birazdan zaten mermimiz bitecek. Normal silahlarla çatışmaya geçmek zorunda kalacağız. E, hatta normal silahlarla çatışsak mı? Yürü git lan. Oğlum bu ne lan, ne oluyor? Dur bakayım. Oo beyler. Kol bacak hepsinde gitti değil mi? Heh, düşman diyor ki lens sesi diyor. Hallet diyor.
Artık kıçını koruyacak kimse yok ha Ömer?
Seni öldürmekten zevk alacağım.
Ne oldu lan? Nasıl bir sahne burası?
Oo, demek öyle.
Bak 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 kaçıyor bak. Bak kaçıyor bak. Oğlum. Nereye gitti lan bu? Mafya Allah. Ulan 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 para gitti lan lan paracıklar gitti oğlum. Buradan ayrılamadık ki bir türlü. Allah burada iyi katliam oldu ha.
Gel buraya seni iki yüzlü pezevenk.
Artık tarihe karıştın Ömer.
Evet öldürememişiz bunu.
Tarihe.
Lan tarihe karıştık da. Oğlum bu ne lan, altta silahlar varmış. Ulan adama iyi koydum kafaya. Ya bizim korumalar hiçbir şekilde burada savunma yapmıyor. Tüm bir şey bize kaldı arkadaşlar burada. Sadece Cihat'ın nereye gittiğini bulamadım. Cihat'ı öldüremediğimiz için şu anda e, Oğuzhan içeri gelmiyor. Onu halletmemiz lazım. E, ama o da nerede onu da tam bilmiyorum işte. Oyunda ufak bir burada hata oldu galiba. Aa, mafya parayı çalarsa çalsın da.
Bu Cihat Akyol için son dans zamanı.
Ha. Evet tamam. Çatıya kaçmış, hallettik bunu burada. yirmi sekiz canımız kaldı. Risk arkadaşlar. Çok büyük bir risk alıyoruz şu anda. Hile yazmak istemiyorum ama yani yazabilirim. Çünkü yirmi sekiz canlı hiçbir şey yapamayız şu anda. Yani ya arkadaşlar kusura bakmayın ama bir canımızı fullleyelim. Hızlı bir hilemizi yazdık. Canımızı fullledik en azından. Şimdi Oğuzhan'ı halledeceğiz. Oğuzhan için minigun'ı zaten hazırda bekletiyorum. Derken oğlum yine ne oldu lan?
on beş yılımı çaldın benden Oğuzhan. Ve şimdi bedel ödeme zamanı.
Evet yine değişik bir ara sahne.
Hala durumu anlamadın değil mi Ömer? Sen artık benimsin Ömer. on beş yılımı geri alacağım senden.
Sen benden hiçbir şey alamazsın.
Gebertin şunu beyler, bir bok anlamıyor zaten.
Evet ve işte bu kadar arkadaşlar. Sony'yi hallettik ve artık biz Vice City'nin kralıyız. Evet ve son ara sahne.
Ömer?
Üstümüz başımız kan olmuş tabi.
Amına koyayım, ne oldu Ömer?
Ne gibi gözüküyor?
Üstün başın batmış oğlum, ne oldu sana? O kadar para verdik lan bu kıyafetlere, ne oldu?
<laughs>
Nasıl olduğunu bilirsin. Bir ortakla anlaşmazlık oldu.
Ah Ömer, bak ben anlaşmazlık yaşadığım zaman gider belki posta kutularını içerim ama kalkıp da savaş açmam amına koyayım.
Adam içmekten artık kafayı yemiş.
Sana benim psikoloğun numarasını mı versem acaba?
Şu aptal Cihat.
<laughs>
Ömer bak onun ben de amına koyayım şimdi. Adam güvenilmez, vurdum duymaz, narsist bir piç, tamam mı? Yani geberttiğin iyi oldu.
Artık kuzeyden hiçbir sıcak bela ile karşılaşamayacağız.
İnşallah.
Çünkü artık kuzey diye bir şey yok. Her şey güneyde kaldı.
Yani bir dakika, bu şey mi demek oluyor yani Ömer?
Ne demek oluyormuş bakalım.
Başa geçtik oğlum yani. Yani sen başa geçtin.
<laughs> Aynen, evet ben.
Ömer.
Biliyor musun Recep? Bence bu güzel bir ticaret ilişkisinin başlangıcı. Her şeyden sonra artık iki mislik bir hırsızsın. Ve ben de suçlu psikopat, katil ve uyuşturucu satıcısıyım. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet evet biliyorum. Çok güzel değil mi ama ya?
Ve evet arkadaşlar, G T A Vice serimizin sonuna geliyoruz. Ee, gerçekten çok güzel bir seriydi. Sanırsam yanlış hatırlamıyorsam on dört veya on beş bölüm sürdü. Oyunun hikayesi olsun, oynayışı olsun, dublajı olsun, her şeyle çok çok mükemmel bir oyundu arkadaşlar. Ee, yani buradan Facia Yapım ekibine çok çok teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir modu bizlere sundukları için. Güzeldi. Güzel bir şekilde oynadık. Güzel bir şekilde çektik ve bitirdik. Her serinin sonu olduğu gibi bu serimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Çok da fazla uzatmaya gerek yok. Çok da duygusallaşmaya gerek yok. Sonuçta dediğim gibi her şeyin bir sonu var. Ee, bizim için de bu serinin son bölümü buraya kadardı. Bu seri bizim için buraya kadardı. Çok fazla uzatmayacağım. Ee, kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmazsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Haberiniz olsun. Ayrıyeten eğer isterseniz G T A'nın öbür serilerini de çekmeyi düşünüyorum. Zaten G T A San Andreas çekmiştik biliyorsunuz. G T A Vice City'yi de çektik. Ee, G T A üç, dört ve beş kaldı arkadaşlar. İsterseniz bunları da çekebilirim. Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Çok fazla uzatmayalım. Bir sonraki bölümlerde, bir sonraki serilerde, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.